Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir ve ilk defa Arden'le FIFA yirmi üç bingo kapışmasına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin hacım.
Hoş buldum abi, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Vallahi abi ben de iyiyim. Bugün ne yapıyoruz abi? Nasıl bingo kapışıyoruz?
Bugün seninle efsane bir challenge yapacağız gençler. Ee, Arden FIFA çok iyi FIFA kanallarından biri. Zaten Game Changers'da, FIFA'da falan da var, kanalına bakabilirsiniz. Hatta böyle benim çekmediğim daha çok böyle offline tarzı şeyler çok yapıyor.
Teşekkürler abi.
O yüzden yardırabilirsiniz. Kaç like bekliyoruz Arden?
Abi vallahi sana sorma. Şöyle bir yirmi beş bin like gelir mi?
Gençler yirmi beş bin like'ı yardırın ve yorumlara da challenge fikirlerinizi bekliyoruz. Bugünkü challenge'ımız Barcelona versus Real Madrid, yani El Clasico yapacağız. Ee, gelecek bölüm mesela hangi iki takımı kapıştıralım, onlar da yoruma yazabilirsiniz. Şimdi şöyle bir çarkımızı getireceğiz gençler. Öncelikle e, Barcelona ile Real Madrid ikimiz de birini alacak ve oradan birbirimize bingo yapacağız. Çevir de çeviriyorum Arden.
Tamam abi, şimdi hissedeceğim. Kendime Barcelona çıkmasını istiyorum.
<laughs>
Çünkü Barcelona'yı daha çok seviyorum. Bakalım ne olacak.
Tamam.
Çevir abi.
Bastım. Gençler gelen takım Arden'in olacak. Diğeri de bana kalacak. <laughs> Real Madrid geldi. <laughs> Sana sana Real Madrid geldi.
<laughs> Olsun abi.
Bana da Barcelona geldi. Gençler o zaman boom dedik, oyun ekranımız geldi ve Ultimate Team'imize, FUT Draft'ımıza başlıyoruz. Şimdi seninki Real Madrid, benimki Barcelona. Gençler Barcelona'lı futbolcu gelirse mecbur alıp ilk on birde oynatmak zorundayım. Ve Arden üzerine bir de iki tane e, oyuncuyu yasaklayacak. Söyle bakalım hacım.
Şimdi abi e, ben şu anda iki numara ve beş numarayı yasaklıyorum.
iki numara ve beş numara. Hadi be. Oha, iki tane dört üçü tutturdu be. Yok böyle bir şey.
Ama oha ya! Oha!
<laughs> Çok güzel oldu.
Böyle de hissetmezsin hacım. Gençler beşli mi gitsem, üç dört üç mü gitsem çok kararsız kaldım.
Şey,
Lan en iyileri gitti ya.
harbi iki tane dört üç üç geldi.
üç dört üç gideceğim. Tamamdır, söyle bakalım.
bir numara, üç numara.
bir ve üçte Arden hocam, hadi bakalım Legend Legend güzel bir şeyler ver. Güzel.
Oo.
Barcelona gelmedi. bir üç. Aha bana neyse bari bir tane İngiliz varmış. Mahrez, sendeyiz.
dört beş.
dört beş dedi Arden, hadi hocam.
Ha, zaten yalandan verdi bunu.
Oo. Vay arkadaş, bari bir tane İngiliz verseydin hocam ya. O zaman ben Fransa mı gitsem, İspanya mı, İtalya mı? Fransa gideyim. Sendeyiz.
iki dört. Bu sefer hissettim.
iki dört dedi hocam. Hadi gönder. iki dört. Oha, iki aynı takım geldi la.
Bir şey de çıkmıyor ki abi. Bari bir şey çıksın da öyle iyi bir şeyi sildireyim yani.
Gençler Bentancur'u aldım. Tabi bu daha ilk olduğu için yeni kartlar, Ones to Watch'lar falan eklenmemiş.
Tabii tabii. bir iki abi.
bir iki diyor Arden. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Oha, üç dört beş. Yine bir İngiliz bulduk.
yetmiş sekizlik adam.
Güzel. Güzel.
Evet, sen şimdi kimyayı iyi olacak. üç dört abi.
Ben şu an full Premier Lig zorluyorum. Hadi oğlum. İşte bu. İyi ki Real Madrid bende değil. Mecbur alacaktım bunları. Gençler Barcelona hiç gelmiyor. Çok rahatım ve Kewell geldi. Hayvan gibi kimya verecek. Hoş geldin koçum.
Keşke bir deseydim ya.
<laughs>
Şimdi bir beş diyorum abi.
bir beş hadi hocam Barcelona verme. Çok iyi. İngiltere bir tane daha attırdık. Win'e doğru gidiyoruz bakalım.
Vallahi abi harbi iyi gidiyorsun. üç dört diyorum. Şimdi Barcelona çıktı aslında bu arada, e, almak zorunda olacak iyi oyuncu da çıkabilir aslında Barcelona çıktı.
üç dört. Ama işte kimyamı çok bozar, mecbur koyacağız ya ilk on bire. Beni mahveder üç dört.
Doğru diyorsun, doğru gerçekten. Hep İngiltere aldın.
Gençler Raul Albiol yapıştıralım. Sendeyiz.
E, bir beş.
Lan işte Fransa almışım aslında. bir beşte Arden, hadi hocam ne olur. Vay arkadaş, hiçbir şey gelmedi la Barcelona.
Hep hep yalandan çıkıyor ya. Bir şey geldi, sol kanat geldi.
Ne kadar şanslıyım.
Kaleci şimdi önemli.
Aynen.
Ee, iki dört.
Hocam bir legend lütfen o hero'lardan. iki dört. Güzel ama ben yine kafama göre tutturdum.
Evet.
İngiliz dedik, yirmi iki kimyadayım. Fena değil.
İyi gidiyorsun ya. bir iki.
Hadi hocam Barcelona verme. Hayır.
Oo, ama Ginola var.
Park Ji-sung gitti. Ama o var ya uçuracaktı beni, şuna bak. Of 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 of.
Çok kimya gelecekti.
Of of of, mecbur Ginola'yı alacağız gençler. Sendeyiz.
Stoper. Stoper'de dört beş.
dört beş hadi hocam uçur bizi. dört beş hep Real Madrid geldi la.
Akanji gitti.
O zaman Matip'i de aldık.
O zaman Matip var.
yirmi dokuz hiç fena değil gençler.
Aynen.
Şuraya bir tane birini çıkartmam lazım. Bunun kimyası sıfır. Geri bütün takım mükemmel. Ama Barcelona gelirse bütün şeyimi bozacak hocam lütfen. Sendeyiz.
Şimdi o zaman iki üç. Peki benim banladığım yerde Barcelona gelirse almak zorunda mısın?
Hocam Barcelona verme. Yine de almak zorundayım. Yine de almak zorundayım.
Oo.
iki üç. Şovu alalım. Yine sendeyiz.
Tamam, dört beş.
Hocam sakın. Sakın. O Barcelona çıkmaması mucize bu arada lan.
Abi hiç çıkmıyor ya bu arada. Araya bir tane atarsın yani, değil mi?
Oha. <laughs> dört beş mi demiştin?
Hiç vermedi.
dört beş dedin değil mi?
Abi dört beş dedim, dört beş dedim evet.
Tamam. O zaman ben de bakayım şöyle bir simitçiyi alacağım.
üç dört abi.
üç dört. Hadi hocam. Sakın Barcelona verme. İşte bu.
Oo.
üç dört. Kimi alalım? Gabriel Paulista.
Şimdi bir iki.
bir iki. Hocam bak sakın sakın. İşte bu. Lan ne kadar şanslıyım ya.
Vallahi arkadaşlar ben anlamadım. <laughs> Niye hiç Barcelona gelmiyor? Bir tane gelsin. Ee, şimdi iki beş.
iki beş. Hadi hocam. İşte bu, yine Real Madrid geldi, şansa bak ya.
Allah Allah.
iki beş. Walker'ı da alalım. Sendeyiz.
Tamam. Ee, bir üç.
bir üç hocam. Aman diyeyim. Ulan böyle bir şans.
Direkten dönüyor sürekli. Real Madrid falan geliyor.
yüz bin tane Real Madrid geldi, şaka gibi ya. Marş diye birini aldım gençler.
bir iki abi.
bir iki. Hadi hocam, hadi hocam. Çok iyi.
Allah Allah.
Şu Dawson benim kimyayı uçurur.
Sen ot- otuz kimya falan yap. Oha otuz iki oldu.
Oha otuz iki.
Yuh.
<laughs> Hocam sakın Barcelona verme.
iki beş.
iki beşte Arden hocam, hadi bakalım. Çok iyi bak, Villarreal bir sürü İspanyol geliyor ama içinde Barca yok.
Abi, ya bir sürü La Liga geldi harbiden.
iki beş.
Sana bir şey diyeyim mi? Bir sol kanat falan gelse bayağı düşecek kimyayı.
Aynen beni mahveder, direkt eksi üç.
Ee, dört beş abi.
Hadi hocam sakın sakın. Yes yes.
Sevilla falan. İnanılmaz ya.
Böyle bir şans yok ya. Smalling'i de aldım. Son üç kart gençler.
bir beş.
Hadi hocam lütfen sakın Barca verme. İşte bu. Ama iyi tutturdum bu sefer. Gençler Süleyman'ı aldım.
Ama yine de şey yapmıyor. Son iki kart değil mi? O zaman iki dört.
Evet. Hocam sakın kaleciyi Barca falan vereyim deme. İşte bu. iki dört.
Vermiyor ya zaten.
Rolli ve son kartım gelecek.
dört beş.
Hocam bak sonda darbeyi vurma.
Buradan çıktı.
O işte.
Allah Allah ya.
<laughs> Vay be, iki Barca çıkmış bana var ya, hiç denk gelmedi. Gençler inanılmaz bir turdu.
Çok iyi kimya olacak.
Takımımı kurup geliyorum. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi seksen iki rating, otuz iki kimyadayım. Yani yüz on dört puan yaptım. Arden'in işi çok, Arden'in işi çok zor olacak. yüz on dördü geçmesi gerekiyor. Belki ratingden biraz yardırabilir ama kimyada bayağı zorlanacaktır. Ben çok şanslıydım. Bir tane bile Barcelona çıkmadı. Hadi bakalım Arden'in turuna.
Hadi bakalım.
Ve gençler şimdi oyunu Arden'e devrettim. Görmüş olduğunuz gibi benim kumandam yerde. Hadi bakalım. Arden de gençler Real Madrid'li oyuncu gelirse mecbur almak zorunda. Daha yeni bende yüz tane geldi mesela. Ben ne diyorum biliyor musun? iki dört.
iki dört hadi bakalım.
Hadi hocam. Jortlat hocam. Aga be Arden.
iki dört. Şurada bir gizli. Şurada bir O F'de mesela bir Benzema çıkartır mıyım acaba?
Güzel aynen. <laughs>
Hadi bakalım.
Hocam bir iki.
bir iki. Aa, bir iki.
Bakıyoruz. <laughs>
Oo, Benzema dedim. Yok. Benzema çıktı.
Adam direkt Benzema'yla da başlamazsın be. O zaman gençler benim bütün La Ligaları tutturmam lazım.
Çok güzel oldu bu.
iki dört.
Hazır mısın? iki dört.
Hadi hocam La Ligalar. Oh bu sefer de Barcelona geliyor, şaka gibi.
iki dört. Peki ben Barcelona alabiliyor muyum istesem?
Evet evet alabiliyorsun.
Oh çok iyi. Şuraya bir o zaman
Gençler bana hiç çıkmadı, adama iki tane geldi direkt, şaka gibi ya. Hiç tutturamadım.
Rafinha şey yapalım.
bir üç. Hadi hocam.
bir üç. Bu, buradan da devam. Buradan da devam hadi.
İspanya. Oo, iki dört deseymişim var ya, şov olacakmış.
<laughs> Vinicius. Abi ben bu arada herhalde Real Madrid kuracağım baksana. Real Madrid Barcelona karması.
Aynen, senin, senin o Real Madrid'leri tutturmam lazım. iki üç.
iki üç.
Hadi hocam. Hadi be, tutturamadık.
Vallahi abi.
Bir Parejo'yu tutturdum.
La Liga'da tam kimya yapacağız ya.
Vallahi adam veriyor da veriyor. bir dört. Hadi hocam artık bir cortlat.
bir dört.
İşte böyle ya. Hele şükür.
Kötü oldu. bir dört. Şimdi İtalyan alalım herhalde. Fransız alsak çok. Gerçi Dembele'yi de almadık ya sağ kanada. Alsak Tolisso iyi olurdu. Neyse. Ferhat diye alacağım.
Hadi bakalım. Ben ne diyorum biliyor musun?
Bu kötü oldu arkadaşlar.
iki üç. Hadi hocam cortlat hocam.
iki üç. Oh, tamam.
Vay arkadaş, son anda verdi be.
Carvalho.
bir üç.
bir üç. Sol bek bir üç geliyor.
Jort, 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 jort. Oy, tutturdum.
Kötü oldu.
İki İspanyalı'yı. Of of of. İki İspanyalı'yı da tutturdum. Çok kritik. bir üç.
Ben o zaman şunu alıp belki Carvalho'yla oradan bir şey yapmış olurum.
Helal be.
Ya aklım eski kimya sistemine gidiyor.
Vay bana bir iki üç.
Bu arada hızlı bastım aynen, kusura bakma. iki üç.
Ama zaten Real'li geldi, mecbur onu alacaksın. <laughs> Nacho Fernandez.
Bir anda bastım.
Onu bir tuttursaydım var ya. bir dört.
bir dört.
Hadi hocam.
Abi yapma ya.
Vay arkadaş. Pique'yi tutturamadım ya.
bir dört. Pique'yi alırım. Ama Van, Van Dijk'ı da belki alırdım.
Ee, bir iki.
bir iki.
Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam. Cortlat, cortlat, cortlat. Vay arkadaş.
Aa.
Allah'ım yavaş yavaş oluyor.
Hep de veriyor ya.
Seninkinin tam tersi oldu. Sen de hiç Barça vermemişti. Bende de hep şey veriyor.
Vallahi. bir üç.
bir üç.
Ve gençler.
Bakalım geliyor.
Güzel.
bir üç. O zaman buradan
Kaleci çok önemliydi. Ortega.
Mus Muslera alalım.
<laughs> Ortega, Muslera.
Galatasaraylıların gönlü olsun.
Güzel, şu an yirmi beş. Çok iyi gidiyoruz. bir üç.
bir üç.
Hocam şimdi bir alakasız Real Madrid'li ver. Tamam, burada iyi, burada iyi.
Yapma ya. Foden'ı alalım.
Şöyle bir senin sende pozisyon olmayan bir Real Madrid'li verse efsane olur. bir iki. Ratingi seksen ama daha düşer.
bir iki.
bir iki dedik.
Evet. Ee, şimdi az önce Galatasaraylı Muslera'yı aldım. Weghorst'u almazsam kızacaksınız ama Moura'yı alacağım arkadaşlar. Oradan belki bağlarız. bir iki demiştin değil mi abi?
Evet.
Alıyorum direkt.
Tamamdır. üç beş diyorum.
üç beş.
Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam. Bunlar ne la?
Bunlar CONMEBOL kartları herhalde değil mi?
Aynen, ne kadar saçma. dört tane gelmesi bir garip oldu. Güzel hocam, ver ver, bol bol ver.
Evet, şu, şu, şunu alacağım.
bir iki.
Şuradan atacağım. bir iki.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Vay işte bu.
Oo.
Oy, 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 oy.
Güzel oldu. Gerçi zaten orada Vinicius vardı da.
Crouch.
iki üç.
iki üç.
Hadi hocam Jortlat. Var ya, La Liga verecek diye ödüm kopuyor hero'lardan.
Kötü oluyor ya. Birazcık iyi çıkması lazım.
<laughs> bir iki. Hadi hocam çok iyi gidiyoruz. Yardır bakalım.
Bir... Aa, Morata gitti.
İşte bu. Morata'yı da tutturduk. İki İspanyol tutturmuşum yine.
Olsun olsun. Moral bozukluk yok.
iki dört.
iki dört.
Hadi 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 hadi. Güzel. Güzel.
Mecbur kaleci alacağız ya.
Ospina. bir iki.
bir iki, bir iki, bir iki, bir iki.
Yes. Bir tane bir tane La Liga verdi, onu da tutturdum.
Ya biraz La Liga ver oyun. Allah Allah.
O zaman
Arkadaşlar şu anda ilk başta La Liga'ları verdi. Son dört kart. Buradan iyi çıkması lazım yoksa kaybedeceğiz.
kalecini tutturmam lazım. bir üç.
Hemen arkamı döndüm var ya direkt açtım diye. bir üç.
Oy. Güzel hocam.
Ee,
Böyle kötü kötü ver devam.
Allah çok kötü oldu. Son üç kart buradan döner mi?
iki üç. Yes, yine tutturdum İspanyalı'yı.
Abi gerçekten inanılmaz ya. İnanılmaz. Yüksek reytingi alalım. Son iki kart.
O zaman ne diyorum biliyor musun? bir beş. Hadi oğlum. Oy, bu sefer kaçırdık iki tane de lazım olmayan isimler gitti zaten.
Evet ya bunlardan çok bir şey olmaz.
Ve hocam bak burada La Liga tutturmam lazım.
Bu da kaleci.
Ne diyorum biliyor musun? iki dört. Bak bir La Liga var, onda tutturdum. Hocam sakın. Hayır ya. Tutturamadım. beş deseydim var ya bitmişti, kazanmıştım be. Gençler Arden bir takımını kursun. Finalle geliyoruz.
Bakalım ne olacak.
Ve gençler hazır mıyız? üç, iki, bir, boom! <laughs> İlk bingo kapışmamızda kazanan taraf ben oluyorum gençler.
Tebrik ediyorum abi.
Ee, sağ olasın hacım. Ben yüz on dört puan yapmıştım. Arden yüz on ikide kaldı. Beni reytingde iki geçti ama kimyası benden dört az kaldı. Orta sahada Verratti, sol bekte Dortmundlu, onu yaktı gençler.
Aynen.
Yoksa Real Madrid falan bayağı iyi geldi ama yedeklerden iyi tutturdum.
Yedeklerden iyi tuttu. Ya ilk on bire baktığın zaman şu ileri hat falan çok güzel oldu. Ama işte sen yedeklerde o kadar bildin ki.
Aynen.
Belki bir sol bek falan bulacaktım ben. Sen hepsini bildin yani. Dediğin gibi sol bekli orta saha.
Bir de benim hiç hiç Barcelona gelmemesi bir mucizeydi. <laughs> Yani böyle bir şey olamaz.
Evet evet. <laughs> Sana hiç gelmedi ya. Hiç zorunlu adam almadın.
Gençler bir de ben ben challenge'ı unuttum. Premier Lig gittim. Acayip risk aldım yani. Bir Barsalı gelse işim bitecekti. Şansım ama bir tane bile Barcelona oyuncusu gelmedi. Bu challenge'da mantıklı olan İspanya takımına gitmekti. Ama şanslıydım bayağı. Arden'cim sana da çok teşekkür ediyorum.
Helal olsun. Ne demek abi?
Gençler haftaya belki takımla, takımları çoğaltırız.
Çok güzeldi.
Ee, challenge fikirlerinizi yazın. Mesela dört büyükleri koyarız, Fenerbahçe, Galatasaray falan. iki iki kura çekip bölüşürüz.
Oo.
Yani çılgın challenge'larımız, çılgın bingo kapışmalarımız devam edecek. bir sıfır ben öndeyim. Bakalım haftaya neler olacak. Arden'in kanalında pusudan oraya da çok güzel bir FIFA çektik. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Görüşürüz.